Abi bu ne ya? Bu kasayı da çok seviyorum. Şu neydi o bin yedi yüzlük olan? Çok pahalı ya. Bu ne abi? Ne olmuş oğlum fiyatlara? Hani en ucuzunu bakayım diyorsun. Amerika'dan getir. Oldu oğlum. Kötü bu ya. <laughs> iki milyon. Oha, plakaya bak. Plaka çok iyi değil mi oğlum? Direkt G T beş yüz. <laughs> Vitese bak, levye gibi harbiden vitese bak amına koyayım. Geçenki mızrak çocuk var ya, onunki gibi bak. Ben başka yayına gidiyorum abi. Yok abi yani yetmiş dört Mustang falan da alınmaz. Yok abi yok.
Hayallerim alınmaz yani, anladın mı? Paran olsa da alınmaz. Almam yani. Hani şu cebimde şu para, şu parayı koyup ortaya alabileceğim bir durum olsa almam. Ya Impala Impala tamam oğlum, bir sürü Amerikan arabası var da geç, onun sonu yok. Impala ucuzdur oğlum. Impala taş çatlasın. Bunlar böyleyse aşağı yukarı iki yüz bin lira. Oğlum benim çocukluğumda dolmuşlardı bunlar ya. Değildi tabii. Buna böyle ellili altmışlı yaşlarındayken binersin, hani böyle gar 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 yürürsün. Tatlı tatlı hafta sonu çıkartırsın bu arabayı. Bak. Direksiz Impala, hesaplı kaçırmayın. Abi araba yok. Aha buldum buldum. Şu araba yetmiş dokuz bin T L. Anlamak lazım bir de, böyle hiç anlamadan ben selamünaleyküm bir tane araba alacağım onu toparlayacağım demekle olmuyor. Kazı kazan gibi alıyorsun ama çalışma ihtimalim var. Camaro altmış dokuz. E kaç paradır tahmin et. Varsa o da. Oğlum ben klasiklere bakıyorum arkadaşlar. Bak bak. Şşş. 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 Sir All. otuz dokuzuncu elini yenilemiş kardeşim, teşekkür ederim.
Şimdi bu arabayı alıyorsan böyle slim fit bir takımın olacak. James Bond gibi takılacaksın. Jilet gibi. Bu olmaz. Şuna bakalım. E, sığmayabilirim bu arada. bir milyon yedi yüz yirmi bin. Bir de yurt dışında bakacağım. Amerika'da. Belki getirtiriz lan. Ben buradan almıştım arabayı işte. Oğlum kırk altı bin dolar diyor la. Evet, sizin arayüzü böyle arkadaşlar. Buradan giriyorsun. Açıyorsun şeyi. Siteyi. Arıyorsun adamı. Diyorsun ki selamun aleyküm kardeşim. otuz sekiz bin dolar. İki kat da şey koy. altı yüz bin liraya gelir. Ya Amerika'ya göre gene pahalı oğlum. Yani ucuz değil. Bak bunlar kırk dört bin dolar falan yani. Bunlar ucuz. Ama klasiğe girip de işte yapılıysa tabii gümrük vergisi var. Benim ben iki bin dolar, iki bin beş yüz dolara almıştım. O zamanın parasıyla seksen bin liraya falan ben arabayı getirebiliyordum. yetmiş beş bin dolar. Böyle arabalar var. Topluyorum kardeş diyor. Yapıyorum diyor. Wanted Camaro, Porsche, Mazda, Mustang, All Classic Cars.
Neyse arkadaşlar tamam hadi. Konu kapanmıştır ya. Moralim bozuldu amına koyayım. Thief Simulator'a girip belki soyacağım ya. <laughs> Allah herkes soyacağım. Moralim bozuldu ya. Vallahi oyuna giresim gelmedi. YouTube'da bari zengin şey, para basan kimler var ya? Kimdi o? Etrafa sıkıyorlar mıkıyorlar. Bir, bir, bir... Dur bir beynim resetlensin ya. Abi o arabayı gümrükten geçirmek için yüksek meblağda para istiyorlar. Yine neyse ya. Tabii canım yani o işler kolay işler değil. Kalkıp da ben kafama göre şunu almak istiyorum dediğinde olmuyor. Bir sürü zamazingosu var. Uğraşı başka bir şey. Tanıdıkların olması lazım. Ya, kolay olduğunu sanmıyorum o işlerin. Motivasyon videosu mu izleyelim? <laughs> Motivasyon videosu izleyip gaza gelelim.